Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım birazcık köy binası on sekiz hakkında konuşacağız. Artık bence vaktidir diye düşünüyorum. Sadece videonun başındayken şunu söyleyeyim. Çok güçlü argümanlarım var köy binası on sekizin ne zaman geleceğine dair. Bunun hakkında konuşacağız. Hammer Jam hakkında konuşacağız. Birkaç tüyo ve ipucu var. Onlar hakkında değineceğim dostlarım. Hadi isterseniz başlayalım. Öncelikle notlarımı da açmak istiyorum. Notları da ekrana yansıtacağım arkadaşlar. Ve yine dünkü videoda söylediğim gibi bu videoda da söyleyeceğim hiçbir şey net değildir. Bilginiz olsun. Kendimi güvence almam lazım. İlk başta belediye binası on sekiz hakkında konuşacağız dostlar. Ee, bu aralar yakındır artık, böyle önümüzdeki aydan itibaren bence büyük teaserlar gelmeye başlar diye düşünüyorum. Ekim ayından itibaren. Şimdi köy binası on sekiz çıkış tarihi ve ipucu diyor arkadaşlar. Clash of Clans savunma sezonu, yani şundan bahsediyor arkadaşlar. Yanar dönerdir işte bilmem nedir savunma özeti var ya. Ha, bundan bahsediyor. Bu uzatıldı fark ettiyseniz. Şimdi bu neden uzatıldı? Babaların hayrına mı uzattılar? Hayır. Bunun bir sebebi bence olması gerekiyor arkadaşlar. elli gün on dört saat yirmi iki dakika sonra ben köy binası on sekizi bekliyorum. Bilmiyorum, içimdeki argüman değil mi? Argümanlarımız var. İçimdeki ses diyor ki elli gün sonra gelecek bu köy binası on sekiz. Onun dışında zaten yazmışlar işte bu, bu olay var ya, savunma özeti muhabbeti on altı Kasım'a kadar uzatıldı. Bu uzatma belediye binası on sekizin yıl sonunda geleceğine işaret olabilir diyor. Önceki belediye binası güncellemeleri de Kasım Aralık'ta çıkmıştı fark ettiyseniz. Özellikle köy binası on altı on iki Aralık, köy binası on yedi ise yirmi beş Aralık'ta gelmişti arkadaşlar. Yine Aralık, Kasım, yani bir şey söyleyeyim mi ben? Eğer elli gün sonra ne oluyor? elli gün sonra günlerden ne? Bugün yirmi altı Eylül Cuma arkadaşlar. elli gün sonra hesapladığımız zaman on beş Kasım Cumartesi, on altı Kasım e, Pazar. O civarda arkadaşlar. Ben bu güncellemeyi bekliyorum. Bilginiz olsun. Zaten dediğim gibi Aralık ve Kasım aylarında sürekli çıktı. Ve yavaş yavaş dikkat ederseniz biraz öne çekmeye çalışıyorlar bu, e, yeni yıl muhabbetini, yeni belediye binası muhabbetini. Bu birinci ilk bilgilendirmemiz de bence çok güçlü bir argüman. İyi bir argüman. Güvenin. Yani şey, tamam, devam. Çekiç şenliği, yani Hammer Jam hakkında konuşmazsak olmaz. Ee, bu oyunun en büyük etkinliklerinden bir tanesi arkadaşlar. Belediye binası on sekizden önce kesinlikle bir çekiç etkinliği olacak. Bu net bir şeydir. Bilginiz olsun, her yıl olduğu gibi. Geçmişte olduğu gibi yüzde elli maliyet ve süre indirimi ve kaynak bonusları bekleniyor. Ee, artık bir de kahramanlara büyük bir destek gelebilir. Bence kahramanlarda da arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirler ekstra diyorum. Biliyorsunuz ki biz bunları yükseltmeye verdiğimiz zaman kullanamıyoruz ya. Kullanabileceğiz. Belki bu durum hayvanlar için de olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu etkinlik yükseltmeleri hızlandırmak için büyük bir fırsat. Bir de altın bile çaktınız mı o etkinlikte? Üf, tadından da yenmez. Bunun için bir ayrı bir konuşma yaptık. Üçüncü maddemiz hazırlık için beş öneri demiş. Ve bu önerileri de tabii ki sizlere vereceğim dostlar. Diyor ki Klan Savaşı lig madalyalarını biriktirin kesinlikle. Ben burada biriktiriyorum iki bin yani kırk dokuz bayağı olmuş. Bunlardan da almışım birer tane. Zaten burasını kesinlikle çekiç için değil arkadaşlar. İnşaatçı iksiri için kullanacaksınız. Zaten zamanı geldiğinde anlarsınız.
Baskın madalyalarını saklayın. E, zaten yine başladı ligimiz. Baskın madalyalarını kesinlikle saklayın. Bende hiçbir şey kalmamış. Yani köy binası on sekize geçmeden önce beş bin yapın yani, öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Kapasiteyi doldurun. Onun dışında yeşil taş, yani şuradaki elmas biriktirin. Ben harcıyorum habire. Büyük ihtimal çal-, çakacağım bir on dört bin tane, öyle gözüküyor. Onun dışında saldırı gücünü geliştir. Özellikle diyor ki çiftlik orduları gibi gizli goblin, ejderha, elektro ejderha gibi hazır olsun. Yani onları siz arkadaşlar, demek istediğim yeni lig sistemi gelecek ya, ganimet kasacaksınız. Ganimet hızlı hızlı kasın en azından. Ve bence köy binası on sekizi geliştirmek çok rahat olacak. Özellikle bu, e, sıralı lig sistemi muhabbeti geldikten sonra kupa kaybetmeden hızlı hızlı, e, ganimetlerimizi kasacağız. Artık efsane ligden bence özellikle f-, e, son seviye belediye binaları düşmeyecektir. Bu güzel olacak. Onun dışında sihirli eşyaları sakla. Yani buradaki büyülü öğelerden bahsediyor arkadaşlar. Büyülü öğeler kısmında hani biriktirin arkadaşlar. Olabildiğince elinizde bulunsun. Bende hepsi var şu an hazırda. Hani şu an sadece bir inşaatçı kitabı ki o da bence buralarda vardır. Onu da alalım bak. O da geldi. Bir tane de, e, her şeyin kitabı eksik. Onu da zaten zaman içerisinde tamamlarım diye düşünüyorum. Kahraman kitaplarım hani fazlasıyla var. Elması de çevrilecek. Buradaki çoğu şeyi yüzde doksan elmasa çevireceğim arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Biraz elmaslarımı da bu şekilde biriktirmiş olacağım. Başka bir şey var mı? Ekstra tavsiyeler de Supercell mağazası üzerinden yapılan alışverişlerde ayrı I D Rewards veriyor arkadaşlar. O ödülleri, o ödüllerle birlikte çekiç şenliğine saklayabilirsiniz. Bende ne kadar var bakayım? Ya bende mesela iki bin sekiz yüz otuz tane var mesela arkadaşlar. iki bin sekiz yüz otuzda ne yapabilirim? Ekstra buradan puanlar da alabiliyorsunuz. Hani bunları zaten almışım. Büyük ihtimalle buradan arkadaşlar alabileceğim en mantıklısı nedir diye düşünüyor olursam laboratuvarı geliştirmek için kullanabilirim. Hem ucuz en azından arkadaşlar. on tane kullanılabilir. Bir de inşaatçı iksiri var iki bin. Yani bir tane mi on tane mi bilmiyorum. iki bine on tane veriyorsa kesinlikle mantıklıdır ama sanmıyorum iki bine on tane vereceğini. Bence yani. Ya da biriktiririm biraz. Buradan işte ne bileyim kahraman kitabı alırım. Daha mantıklı olur. Eğer yeni gö-, e, puanlar gelmezse, ki ben bunu çok mantıklı bulmuyorum. Puanları yine biriktiririm. Yarın öbür gün dekorasyon falan gelir. Arka plan gelir, patlatırım. Yani buradaki bir rüne bir kitaba o kadar da muhtaç değiliz arkadaşlar. Ee, bir hafta geç oluversin, önemli değil. Ama bu sadece bir tavsiyedir, bilginiz olsun. Ben de zaten olabildiğince şu an için eksiklerimi tamamlamaya çalışıyorum. Zaten bu yanar döner muhabbeti var. Onu es geçip arkadaşlar şuradaki bombaları falan basmaya çalışıyorum. Çok boşlamışım bombaları. Bir tane de bin beş yüzlük görev kapmışım. Hızlıca hemen patlatacağım, bitireceğim o görevi de. Ve şu an bu aralar Yeti'ye geçiş yaptım. Yeti saldırısı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Sağlam üçlüyor. Bir denemesini de yapmak istiyorum açıkçası. Abi şuradan direkt bir hemen belediye binasını da alabiliriz ya. Şuradan gönder hepsini. Gönder. Koruyucunun özelliği bir öfke büyüsü. Şuradan bir hemen direkt deprem. Başka bir şey atmaya gerek yok. Şuradan hemen özellikleri de patlattık mı bitti. Belediye binasını da alacağız zaten arkadaşlar. Bu görevimizi de bitirmiş olduk. bin beş yüz de geldi. Hop. Başka var mı? Aslında var arkadaşlar. Şuradaki görevleri de bitirebilirim. yüz elli, iki yüz. Ee, başka var mı? İşte iki yüz de buradan dört yüz. Hazır kendime bağış yapmışken şuradan isteğimi de attım. Bu da bir aradan çıksın. Mesela ne atayım? Ee, Direkt abi yeti atacağım, hiç uğraşma. Şöyle üç tane yeti bitirdik görevi, gayet güzel. Başka var mı? Mesela şunu da alabiliriz en azından. Hmm, yıldız kazan diyor. Bunları alabilirim. Bitiririm biliyor musunuz? iki dakikada biter bunlar ama en azından şuradaki bir görevi daha bitirmiş olduk. Bayağı elmas geldi bu arada. Harbiden aktı ya. Güzel, bu da bitmiş oldu. Başka var mı böyle alabileceğim güzel görevlerden bir tanesi? Mantıklı olan şu an için budur. Bunu alayım. Bir klan savaşlarına da bakmak istiyorum. Öndeymişiz. Bir üç numarayı temizleyebilir miyim? Bir üç numarayı ve on iki numarayı alsam gerisi zaten basit. Bu arada bu orduyu dün başladım. Hala elim yatkın değil. <laughs> Deneyeceğim şansımı. Bakalım ne kadar verimli olacak açıkçası. Hmm, onu düşünüyorum. Sağ taraftan ilerletir miyiz? Sol tarafı aslında alabilirim. Sağ taraftan da direkt göndersem. Okey misiniz? Sanki okeydir ya. Ama bu ordu ona hiç uygun değil. Deneyeceğim şansımı. Deneyeceğim bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Ee, buradan bir duvar yıkıcı atsam. Lan o Tesla ne yapıyor? Bir de niye buraya gitmedi ya? Buraya atmıştım aslında. Neyse önemli değil. Bir yeti buraya. Bir yeti buraya. Ardından şuradan hemen yetileri önden gönder. Kraliçe, koruyucu. Şuradan hop bunu gönderdik. Biraz ilerlesinler. Şifa şifa. Şuradan gönder abicim. Bir kelle avcısını göndereceğim. Şu şekilde. Güzel. Buradan abim bak bu niye bu kadar öldü? Niye bu kadar hasar yedi durduk yere, ben onu anlamadım. Hemen şampiyonu göndereceğiz bu noktadan. Güzel. Koruyucunun özelliğini es geçiyorum şu an. Bak işte dediğim gibi saçma sapan bir noktaya ilerlediler. Hadi lan. Şuradan bunu uyandır tekrardan. Hızlı bir şekilde oraya indirsin. Şampiyon özelliğini kullanacağım. Hızlı bir şekilde bir görünmezlik atacağım. Dediğim gibi ordu batırdı beni la. Ordu harbi batırdı beni. Şuradan koruyucunun özelliği. Şunu tekrardan uyandırsam. Bir öfke büyüsü. Güzel. Orayı da hallettik. Bir görünmezlik belediye binasına doğru yönlendireceğim. Bir tane deprem atacağım şöyle. Güzel. Tekrardan bir görünmezlik ve şunu tekrar göndersem öfke büyüsünün etkisiyle alır mısınız lan orayı? Alır mısın orayı? Alamazsın. Yok. G G abi. Burada doksan dokuzda kalınmış. Bakalım burada ne yapabiliriz? Şöyle şunu gönder. Bunu gönder. Bir sağ sol iyice temizlesinler. İyice sağ sol temizlemeden ortaya göndermek istemiyorum. En azından askerlerimizi güzel. Şuradan bir tane daha mı atsam? Bir büyücü atılabilir. Şu noktaya bir büyücü atılabilir. Bir yeti buraya, bir yeti buraya. Hızlı bir şekilde destek versin en azından. Güzel. Artık sağa sola çok kayacaklarını düşünmüyorum. Şuradan yetileri gönderiyorum. Kraliçe, kral, koruyucu. Şuradan şifacılar, bir duvar yıkıcı. Şu noktaya da bir deprem attım mı tamamdır diyebilirim en azından. Güzel. Ve şampiyonu sol taraftan bırakacağım dostlar. Özelliğini kullanacağım hızlı bir şekilde. Güzel. Şampiyon orayı temizlemeye çalışsın. Kralın özelliği çok güzel yerde kullanılmadı mı bu arada? Koruyucunun özelliğini patlatıyorum bu noktada dostlar. Bir öfke büyüsü sağ tarafa, bir kelle avcısını göndereceğim. Bir duvar yıkıcım daha var. Güzel, orayı temizlemeye çalışsınlar. Kralı uyandırsam mı uyandırmasam mı bilmiyorum. Tüm şeylerimi dostlar şuna bir görünmezlik atacağım. Tüm özelliğimi dört tanesini lan bırak peşini. Ya attım yanlışlıkla ya görünmezliği.
Bir görünmezliğim gitti çöpe. Yapacak bir şey yok. Şuradan kralı uyandıracağım. Bunu uyandıracağım tekrardan. Güzel. Gayet iyi. Dedemiz ölmesin be. Dede ölmesin be. Kraliçenin özelliğini kullan. Hmm, aşağı doğru gelecek. Bir okçuyu gönderdim. Güzel, kralı uyandırmamız iyi oldu. Kraliçe zaten özelliğini kullanıyor. Belediye binasını zaten alacağız. Temiz bir üçlük oldu gibi bu sefer ve bayağı da bayağı da dostlarım. Şuradan dedeyi uyandırabilirim. Dostlar şuradan bir görünmezlik atacağım. Güzel. Hadi lan dede. Sineğe vur sineğe. <laughs> Sineğe vuruş yap. Şaka mısın? Bak vuruyor, hiç dikkatini çekmiyor bile ya. Umrunda değil, umrunda. Hadi lan dön şampiyon. Prense hiç um, prensin umrunda değil. Yukarı doğru gidecek. Okçular burada. Hmm, düşünüyorum ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamay yapmayız ya bu durumda. Bekleyeceğiz. Şampiyon döner birazdan. Heh, kraliçe dönecek ona. Süpersin kraliçe. Süpersin, sen adamsın ya. Güzel, aldık en azından. Hop. Az da canı olsa şuradan da birini uyandırayım. Dede uyandıracağım. Destek versin temizliğe en azından. Gayet iyi, tertemiz. kırk yedi saniyemiz var. Üçlüğümüzü atmış olduk en azından. Ya ordu daha çok kapalı ve kare düzenlerde iş yapıyor. Çünkü karede sağa sol temizliyorsun. Ortadan içeriye gönderiyorsun orduyu. Başka da bir şey yapmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Tatlı güzel bir ordu çünkü. Ama daha öğrenme aşamasındayım. İnşallah daha güzel yapacağız. Bir önceki saldırıda sıçtım, sıvadım, bunu da toparladım. Hadi bakalım bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bay bay diyorum.